Geldik yine.
Videoda mıyız?
Videodayız.
Geldik yine. Bakacağız. Sakin olacağız. Kimseyle tartışmayacağız. Biz en pozitif takım biziz. Kelebekler, çiçekler takım.
Çiçek atıyor, böcek atıyor.
Çiçek atıyor, böcek atıyor.
Çiçek, böcek takımı ya. Sinan Engin başkanmış gibi öyle bir bir takım.
Bak şimdi dün Galatasaray.
Nazmi abinin duygu ve düşüncelerini alalım hemen. Duygu ve düşüncelerini maç öncesi.
Son derece zor bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. Rakibi görüyoruz. Hepsi sıkıntılı arkadaşlara benziyorlar. Ama elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bakalım.
Bakacağız. Bakacağız. Herkese bakacağız.
Şöyle gelelim.
Hüsom'la hemen ışık nasıl abi oradan?
10 numara.
Abi iyi mi?
Hüsom'la hemen bir röportaj yapıyoruz. Maç önü duygu ve düşüncelerini almak istiyorum senden.
Turnuvanın ilk maçı.
Geliyor, şarlatan, şarlatan herif geliyor.
Kaptanımız.
Ama röportajımı bölüyorsun.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın.
Kaptanımız Gökhan Kalyon. Takımın en iyi oyuncusu. Muhtemelen MVP seçilecek. Şimdiden söylüyorum, yazılsın. Sakatlık olmadan güzel bir turnuva geçirelim. Herkese bol şans.
Meslek hayatında başarılar diliyorum.
Tabii ki de hocam.
Şuraya bir gizli çekim atsana. Maç öncesi duygu ve düşüncelerinizi alalım hocam.
Ozan mı kavga çıkarır, Osman abi mi Halil mi?
Oo, çok kritik.
Yedek biliyor.
Ozan bende.
Allah'a bakacağız. Alırız diye düşünüyorum ya. Ama çocuklar canavar gibi yani. Rakip de kötü değil. Aşağıda gördün mü?
Alırız derken oynayacağını düşünüyor musun?
Oynayacağız oğlum. Yani oynamasak gelmez oğlum.
İyi maçlar diliyorum sana. <laughs> Gel buraya. Hemen hemen kesme. Röportajın ardı arkası kesilmiyor. Gel.
Beni çekme. Yok, yok,
Röportaj oğlum, röportaj. Gel buraya gel.
Selamünaleyküm. Gel gel buraya gel.
Her zaman az solistler sonradan çıkar. Dostumu en sona ondan sakladım. Şu adama baksana. Beni çekme, direkt o adamı çek.
Ya üstümüzü açalım.
Başka bir adam. Maç öncesi abi ne olur.
Abi bize bir orta saha takviyesi lazım öncelikle. İlk yediye şart.
Beni söyle, beni söyle.
Ya elle de yakışıyor.
Özellikle Ertan olabilir orta sahaya.
Teşekkür ederim.
Tamam. İnandım tamam.
Yeniden bir yapılanma şart. Stopere Hüso olabilir.
Hüsom oynuyor zaten. Adam takımdan haberi yok.
Olabilir.
Yedek misin? Benim de haberim yokmuş.
Kimsenin haberi yok. Güzel bir maç olacak.
Benim de haberim yok. Osman abi taktik veriyor orada, koparsın baksana. <laughs> Takım ne hale? 45 yaşındaki adamlarla oynuyoruz. Böyle böyle bir takım. Aa Osman oğlum. Türkçeyi bu ay söktü. O yüzden röportajdan kaçıyor. Niye bu kadar dışarı
Maç 1-1.
Rakip iyi. Rakip iyi. Bu takım playoff oynar.
Yeneceğiz.
3-1 yeneceğiz.
Ertan üşüdün herhalde. He? Üşüdün mü?
Üşüdüm.
Niye moralin yok? Moralin bozuk.
İlaç alıp gelmiş.
Moralimiz bozuk. Bizi mutlu eden hiçbir şey yok ki abi.
Yaktın çocuğumun başını. Yaktın çocuğumun başını. Bunların sorumlusu sensin.
Daha bak.
Git köşeye.
Yok yok, kalsın kalsın.
Git oğlum
abi, bir puan alalım bari.
Nazmi hareketli, Nazmi hareketli.
Gel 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 gel. Devamını bekliyorum. Eyvallah. Yedi.
Nazmi hocam.
Bir saniye. Kim attı golü? Hocam değişiklik hocam. Kim giriyor? Bakma. İso bak, İso bak.
Beyler.
Ah be. Çıktı.
Bunu al kaleden. Lan yanaş yanaş. Ertan.
Hocam gol değil mi ya? Bir şey yok. Vur! Bravo.
Hoca bitmiyor mu hoca? Hoca bu niye bitmiyor hocam?
Helal lan.
Hocam köşeye.
Hocam korner ya hocam ya. Gel.
Kral maç nasıldı?
Maç bayağı gergindi hocam. İlk maçın şeyi normalde rahat alırdık. Farka giderdi 2-1 yine aldık. Mutluyuz.
Ertan oyuna girdi, oyunun
Ertan maçı çeviren adam zaten.
Hocam son dakikada bir el yaptığını söyleyin. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız. Önemli olan kötü oynarken bile 3 puan alabilmek. Büyük takım refleksi bunu gerektirir.
Aynen öyle. Yenlerimiz de var.
Yenlerimiz de var.
Kupa.
Sen de güzel oyun sergiledin.
Maçtı ya.
He? Yoruldun mu?
Yorulduk kanka.
Veteran. Nasıl oynadın öyle ya? Vallahi
Elimizden geldiğince oynamaya çalıştık.
Maçın adamı ya.
Yok canım estağfurullah.
Bugün de gözyaşı döktü. Bu adam
oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Bitti, anladın mı benim için?
Direkt böyle atıyormuş.
Osman Kıral'ın ikisi 2-3-1.
Benim hakkımda bir şey demiyorlar.
Ben senin beke doğru kayman gerekecek.
Maçı kazandıran golü atsana da bir şey demezler.
3-2-1 olacaksa ama bekler şey olacak. Ortada yanımda böyle sürekli koşacak böyle.
Abi 3-2-1'de bak.
Kanata kaymayacaksınız abi.
3-2-1'de bak. Hayır bence aksine bu tarafa geliyorsa ikiniz birden hafif kanada kayacağız diyor. Top çünkü bir anda tak ters top hiç
Kimse Ertan demiyor, farkında mısın?
Ya da orta sahada attılar yani.
2'ye 1 kalıyorlar yani.
Kaç dakika maç 1-1 bit geçti?
Biraz bekler o zaman biraz öne doğru koyduk mu?
35.
Ben kaçıncı dakika girdim?
İlk defa bir yer oldu.
Son 15, 10 dakika.
Ben girdikten sonra ne oldu?
Kimler de öyle oynar daha
Gol oldu.
Ama bir şey diyeceğim. Turnuva boyu
Kim attı? Osman abimi çek.
Kim attı?
Kim attı?
Sana mı çarptı?
Yok yok.
Kim attı abi?
Kim attı? Oyuna giren adam attı.
Nasıl attı?
Koşmama gerek yok. Sabahtan beri koşuyorlar. Koşmadan gol atıyor. Öyle bir topçuyuz abi, yapacak bir şey yok.
Benim mesela Almanya milli maçından sonra Bayern Münih'e transferim vardı. Adamlar bir araştırmışlar. Almadılar.
İstediğim zaman oyuna girerim.
Etki ederim diyorsun yani.
İstediğim zaman oyuna girerim.
Girerim atarım.
Girerim atarım. Baktım maç çok zor durumda girerim.
Çok soğuk,
5-6 tane atsınlar girmem.
Kazım hocam harika bir gol attın. Neler diyorsun? İlk maç, turnuvanın ilk maçı.
Attıklarımızla değil, aklımıza atamadıklarımızla.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Yapacak bir şey yok. Bir dahaki maç daha fazla atacağız. Yolumuza bakacağız. Çok iyi başlangıç diyorum.
Ozan hocam çok iyiydi. Kaleci çok iyiydi. Osman abi çok iyiydi.
Elimizden geleni yaptık. Adamlar da iyiydi ama. Yendik.
Sonraki maç için neler söylüyorsun?
Bir sonraki maç
daha iyi olacağız.
Bir takım değişiklikler yapacağız ama bu takım rahat playoff oynar.
Hadi bak.
Hadi bakalım.